Merhabalar arkadaşlar, ben Göksu, matematikçiyim. Yeryüzündeki bütün öğretmenler tek öğretmen olsun, izninizle ben onları temsil edeyim. Yeryüzündeki tüm çocuklar tek çocuk olsun ve o sizin çocuğunuz olsun. O da diğer tüm çocukları temsil etsin. Yeryüzündeki bütün ebeveynler tek ebeveyn olsun ve o siz olun. Size anlatacak birkaç şeyim var. Uzun yıllar boyunca lise ve mezun senesini yaşayan öğrencilerime matematik anlattım. Anlatırken de bir yandan sorgulamaya başladım. Neden hala bu çocuklar prizma ile piramit arasındaki farkı bilmiyorlar? Neden kesir problemlerini çözerken zorlanıyorlar? Neden geometri dediğimizde açı ve üçgen tanımını yapıp en temelden ve her sene sıfırdan başlıyoruz? Ben tüm bunları sorgularken tek yumurta ikizi olan kızlarım 7 yaşına geldiler. Onlara yaşlarına uygun matematiksel cümleler kurduğumda birinin beni çok hızlı anlayıp sürece hemen dahil olurken ikiz eşinin söylediklerimi hiç kavrayamadığını fark ettim. Nasıl olur tek yumurta ikizi bu çocuklar? Düşünsenize DNA'ları, baş parmak DNA izleri %95 aynı. Nasıl biri hemen anlarken diğeri zorlanır? Tabii orada öğretmenliğin verdiği hediye ile öğrenme şekillerinin farklı olduğunu fark etmem zor olmadı. İnternette bunun testleri var arkadaşlar. Kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yani çocuğunuzun öğrenme şekli görsel mi, işitsel mi, dokunsal mı? Oradaki soruları gözlemlediğinizde, daha doğrusu oradaki sorulara göre çocuklarınızın hareketlerini gözlemlediğinizde hemen anlayacaksınız, zor olmayacak nasıl öğrendiklerini fark etmeniz. Bakın tam olarak bu noktada X, Y ve hatta bence Z kuşağı dahil çok büyük bedeller ödedi. Bunu bize ne yazık ki çok sevdiklerimiz hiç bilmeden yaptılar tüm iyi niyetleriyle. Bu çocuğun da matematik zekası var ama bu çocuğun da matematik zekası yok. Aslında belki de istedikleri şey üstümüzden o yükü almaktı. Ama doğru değil. Halbuki hepimiz 10 yaşına kadar belli bir nörolojik problemimiz yoksa belli bir düzeyde matematiği öğrenebiliriz. Böyle yaratılmışız. Sadece öğrenme şekillerimiz farklıydı. Peki bu üç öğrenme şekline hitap eden matematik öğretim şekli ne? Tabii ki de Singapur matematiği. Singapur matematiği, matematiği somutlaştırdığı, oyuncaklarla tüm bilgiyi aktardığı için çocuk hem işitiyor, hem görüyor ve hem dokunuyor. Dolayısıyla bilgi kalıcı hafızaya geçmiş oluyor. Bizim görevimiz onlara küçücük yaşlarda onlarca test kitabındaki yüzlerce soruyu baskıyla çözdürmek değil. Kaldı ki onlarla vakit geçireceğimiz, onlarla oyun oynayacağımız, onları dinleyeceğimiz saatlerde yapıyoruz bunu. Bunun uzun vadede çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Ama burada yanılıyoruz. Uzun vadede onların yapabilme duygusu, özgüvenleri ya da başarıları, hayatta başarılı olmaları hep minicik omuzlarında tek koşula bağlanıyor. Sınav sonucu.
Bunun farkında olmadan yapıyoruz. Başarılı olsunlar diye yapıyoruz ama izlediğimiz yol doğru değil. Halbuki onun öğrenme şekline hitap eden bir matematik yaklaşım şekliyle onun karşısına çıksak, inanamayacaksınız ne kadar hızlı, keyifle ve mutlu bir şekilde o matematiği aldığına. Bir adım sonrası tabii ki de ona özgüven olarak gelecek. Yapabiliyorum duygusuyla gelecek. Matematikte neymiş düşünceleriyle gelecek. Bizim amacımız onlara çabayı sevdirmek, öğrenmeyi öğretmek, düşünmeyi öğretmek. Eğer gerçekten uzun vadede hayatta başarılı olmalarını istiyorsak. Bunun için de anlamalarını sağlamamız gerekir. Gerçekten anlayamadıklarından, gerçekten somutlaştıramadıklarından kaçıyorlar matematikten ve ne acı ki yapamayacaklarını, yapamadıklarını düşünüyorlar. Onlara bunu yapmaya hakkımız olmadığını düşünüyorum artık. Gelin hep birlikte burada bir şeyleri değiştirelim arkadaşlar. Ülke olarak iki şeye ihtiyacımız var. Hem de tüm problemlerin çözümü için. Birlik bilinci ve cesaret. Hep birlikte buradan yapacağımız ufacık bir değişiklik, onlarda yaratacağımız ufacık bir matematik algısı değişikliği, bakış açısı değişikliği onların yoluna ışıklar olsun ve onların yolunu aydınlatsın. Sevgiler. Şimdi hadi gelin oyunlara ve derslere geçelim.